Tekstil alanında uzmanlaşan Fatih İlmek sizlerle.
Değerli izleyiciler, sektörün öncüleri geçmişten günümüze güzellikleri aktaran alanında öncü isimleri sizlerle buluşturmaya devam ediyor. Şu anda Fatih İlmek Örmek firmanın kurucusu Fatih Ceylan bizlerle beraber. Efendim programa hoş geldiniz, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, misafirperverliğinize daha iyi olduk. Öncelikle bu tekstil alanına giriş hikayemiz nasıl başladı? Sizleri biraz tanıyabilir miyim?
İsmim Fatih Ceylan, Sakarya Üniversitesi Makine Mühendisliği mezunuyum. Daha öncesinde kurumsal firmalarda mühendislik hizmeti veren kurumsal firmalarda imalat ve dizayn mühendisliği görevlerinde bulundum. Fakat tekstilci bir aileden, ticaretle uğraşan bir aileden gelmem sebebiyle bu alana ilgim vardı. O yüzden neden olmasın dedim. Bu alanda da araştırmalarımı yaptıktan sonra bu alana girmeye karar verdim. Ee,
Çok güzel. Sen aslında çekirdekten gelme. Zaten işin içerisindeydiniz. Birçok bundan öncesi de zaten tekstil alanına vermiş olduğunuz hizmetlere vakıfız. Ki bu noktada çok güzel. İki yıldır da sizler burada bir hizmet sağlıyorsunuz.
evet.
Burada yapılan hizmetimiz tam olarak nedir? Çünkü yapılan burada örme, iplik kumaşlarımızı görüyoruz.
Evet.
Bunların piyasaya sunuş şekli nasıl gerçekleşiyor?
Piyasanın talepleri doğrultusunda ribana, interlok ve türevleri gibi makinelerimizi, çift plaka makinelerimizde üreterek müşterilerimize iki gün içerisinde teslim edebilmekteyiz.
Hı hı. Zaten işin aslında en güzel kısmı şurada gerçekleşiyor. Şimdi yapılan işlerimizi burada bizler ipliği burada aslında makinelerimizden geçen bir örme ipliği kumaşa çeviriyoruz. Ve iki gün içerisinde aslında demiş olduğumuz sürede de sizlerin bizlerden talep etmiş olduğu numuneyi görmüş oluyorsunuz. Zaten tahmin ediyoruz ki bir haftalık içerisinde bir üretiminiz oluyor. Kaç bir kapasitemiz mevcut burada?
E, Aylık kırk tona kadar üretim yapabilmekteyiz.
Yani aylık kırk tonluk bir kapasiteye sahibiz. Sizlerden herhangi bir talep olduğunda kumaş çeşitlerimize göre ayrıştırılıp makinemize ona göre talimat gidiyor. Sonrasında iki günde numunenin sizlerin eline geldikten sonra yapılan üretim sürecindeki kumaşımız burada boyahaneye giriyor. Boyahanede renklendirildikten sonra da bir hafta içerisinde bir teslimat süreci gerçekleşiyor. Buradaki kumaş türlerimiz nelerdir? Yani aslında kumaştaki kaliteyi nasıl anlıyoruz Fatih Bey?
Kumaştaki kalite tabii ilk başta bu işin temeli iplikten başlıyor. İpliğin kalitesiyle geliyor. Sonra imalat kalitesi işin içine giriyor.
Hı hı.
Daha sonrasında da boyahanedeki işlemler neticesinde belli bir kalitede kumaşı elde etmiş oluyoruz.
Hı hı.
Tabii burada bizim çalıştığımız alan örme alanı. Yani bizden sonraki aşamalarda boyahaneye gidiyor. Ondan sonra da müşteriye gidiyor.
Peki tekstil alanındaki en iyi kumaş hangisi?
Yani bu tabii tekstil çok geniş bir alan ama baktığımız zaman hani ipin kaliteli ip mesela penye kumaşlar iyidir kalite açısından.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bizim şu an biz polyester çalışıyoruz. Polyester, polyester kumaşlar da gayet kalitelidir.
Hı hı.
Pamuktan üretildiği için penye ipli kumaşlar insan sağlığı açısından daha yararlıdır. Hani bir
Zaten kullanım içerisine baktığımızda kadar doğala önem veriyor desek de belli bizleri korkutan şeyler olabiliyor. Kanserojen maddelere burada olanak vermemek adına zaten yapılan işin kalite ve güveni de burada firma kurucumuz tarafından bu da sağlanmış oluyor. Baktığımızda zaten üretim alanı içerisinde buradaki pamuk iplik örmelerimizin hepsi aslında dış giyimde kullanmış olduğumuz günlük kıyafetlerimizde yer alıyor. Ham maddeyi nereden sağlıyoruz?
Evet.
İthal mi, yerli mi?
Ham malzemeyi çok fazla bu işi yapan, iplik üretimi yapan yerli firmalar da var.
Hı hı.
E, İthal iplikler de geliyor. Aslında daha çok yurt içinden karşılayabiliyoruz.
Çok güzel. Yani aslında yapılan burada her bütçeye uygun bir şekilde hitap etmiş de oluyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda da yerli malımızı kullanarak bu şekilde çok güzel bir hizmet sağlıyoruz. İleriye dönük olarak tekstil alanında yeni bir şeyler denemek istiyor musunuz?
E, hedeflerimizi şu anki en kısa vadedeki hedeflerimiz olarak düşündüğümüz zaman e, her sene yirmi ton e, üretim kapasitesi artırmak olarak e, söyleyebilirim.
Çok güzel. Şimdi aslında bizler için de en göz alıcı yer baktığımızda burada Fatih Bey, siz gibi alanı içerisinde birçok tekstil firması mevcut. Sizleri diğerlerinden ayıran en önemli özellik ne?
Ee, öncelikle iş takibi olarak zaten kendimiz de buradayız. Kalite kontrolü de bizzat kendimiz yapıyoruz çalışanlarımızla beraber. Onun haricinde numune elimize geldiğine itibaren bir gün içerisinde hemen müşteriye tekrar, daha doğrusu boyahaneye tekrar gönderebiliyoruz. Boyahaneden de gittiği zaman iki gün içerisinde en azından müşterinin elinde bir numune olmuş oluyor.
Yani aslında baktığımızda burada müşterimizle herhangi bir şekilde irtibat kopmadan her seferinde onlarla konuşarak da buradaki süreci takip etmiş oluyoruz ve bunu, bu noktada çok güzel bir yönetim şekli bizlere sağlanmış oluyor.
Evet.
Aynı zamanda arkadaki genç dinamik ekibimiz ve yapılan buradaki ipimizin kalitesi de çok önemli. Bu noktada bence de en güzel şekilde tercih edilme sebebi sizlersiniz.
Hı hı. Teşekkürler.
Vermiş olduğunuz bu güzel değerli bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyorum. Alanı içerisinde tekstili tercih edecek kişilere son olarak eklemek ve söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Ben teşekkür ederim. Potansiyel gördükleri anda çekinmesinler. Ülkemiz bu açıdan yeni girişimciler için güzel bir yer olduğunu düşünüyorum. Devletimiz de bu konuda destekte bulunuyor. O yüzden hiç korkmasınlar. Bismillah deyip başlayabilirler.
Çok güzel. Gerçekten de öyle. Hiçbir şekilde burada başarıya asla hayır demeden, pes etmeden gençlerimiz de bu noktada atılıp çok güzel bir şekilde ticareti kendi ellerinde alıp çok güzel bir şekilde tekstilde bizlere de fayda sağlayabilirler.
Hı hı.
Tekrardan sizlere çok teşekkür ediyorum verilen bu değerli bilgiler için. Bizler gerçekten alanında tekstil içerisindeki faaliyetlerini bizlere bu kadar kısa süre içerisinde pratik çözümlerle getirmiş. Aynı zamanda kalite iplik örmede makineyle üretimlerini sağladıkları kumaş türlerindeki bu çeşitliliğe bizlere çok güzel bir şekilde yer verdiler. E sözü Esra Balamir'e bırakıyoruz.